Bu arabayı bile özlemişim biliyor musun?
Ben de. Fuat Baba buldu. Sağ olsun.
Sen yokken çok korktum biliyor musun Maraşlı?
Neyden korktun?
Bir daha kimse bana senin bana baktığın gibi bakmaz diye korktum.
Yanından bile geçemezler.
Kimse beni Maraşlı gibi sevmeyecek derdim hep içimden. Aşkın da öyle bir lanet gibi kalacaktı işte içimde. Her yerde seni arayacaktım. Seni özleyecektim.
Çekil oradan. Çekil!
Celal, Celal ne yapıyorsun? Kimse yok ki orada. Celal iyi misin?
Ha?
İyi misin?
İyiyim, ne oldu ki?
E, yolda birilerine seslendin, kimse yok ki orada. İyi misin sen, bir şey mi gördün?
İyiyim, iyiyim. Yok. Hücrede dolmuştu hapishanede.
Doktora gitmek ister misin?
Yok yok. Gerek yok canım, öyle doktorluk bir durum yok.
Hamiyet Hanım siz hiç merak etmeyin. Birini tehdit etmek neymiş ben onlara gösteririm.
Gerçekten çok teşekkür ederim. İnanın bana var olan bütün borcumu da ödeyeceğim.
Bakın tek bir kuruş verirseniz bozuşuruz.
Ama olmaz öyle şey.
Siz bana güvenin. Rahat olun. İyi geceler.
İyi geceler. Teşekkür ederim.
Sağda dursana. Çok özlemişim seni.
Ben de seni çok özlemişim.
Unutma. Sen, ben, Zeliş.
Unutmam.
Belalardan da uzak duracaksın.
Sus.
Sonra da ikimiz çok mutlu oluyoruz.
Allah büyük.
İyi geceler.
Sağ ol.
Celal Bey.
Oo Sadık kardeş nasılsın?
İyiyim, çok geçmiş olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Şey Celal Bey, bir baş başa konuşsak maruzatım vardı da.
Tabii tabii buyur atla.
Ben şimdi hakim beyle konuştum. Arama emri çıkarttırıyorum. Siz de o iki adamın kimliğini belirleyin. Gözaltı kararı çıkartacağım. Sonra da o İsmet denen tefeciyi alın gelin. Bir de beni tehdit etsin bakalım. Tamam. Ya da durun durun ben de sizle geleyim. Şunu yerinde bir ziyaret edeyim de ben. Tamam.
Vampir İsmet diyorlar piyasada. Ben biraz araştırdım. Topkapı'daymış yeri.
Vampir mi?
Yani bu adam borç verdiği insanların kanını emdiği için vampir diyorlar. Mahur Hanım'a bir kötülük yaparlar diye korkuyorum.
Ben bulurum o iti.
Bilirim, bulursun. E, Hamiyet Hanım zaten ödeyecekmiş. Sen bir konuşsan lafın geçer bu soysuzlara. Ha?
Geçirtiriz evvelallah merak etme sen.
Sağ olasın.
Sen sağ ol.
İyi akşamlar.
Eyvallah.
Vallahi kahveni özlemişim kızım.
Canım babam. Buyur.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Efendim Maraşlı.
Bu vampir İsmet tefeciymiş bilir misin?
Benim bu alemde bilmediğim mi var ha? Tam vampirdir ha.
Ha, ha o büyük ihtimalle. Bir alacak verecek davası. Bugün Mahurların evine gitmiş. Bir ziyaret edelim mi seninle?
Tabii ederiz. Kaç kişi lazım?
Sen ben yeteriz.
Vay aslanım benim. Ha, bende adresi var ha.
Tamam bende de var. Yakınlarda buluşuruz abi.
Tamam, eyvallah. Hadi görüşürüz.
Nereye baba?
Ya Maraşlı'yla biraz işimiz var.
Ya babacığım ya. Kan kusuyorsun kan. Hala nereye gidiyorsun?
Ya kızım adam acil dedi. Ya sen de şimdi durduk yere ortalığı velveleye verme.
İyi tamam ben de geliyorum.
Daha olmaz. Dur sen şimdi otur oturduğun yerde.
Baba.
Abi ben bu kadar faizi nasıl ödeyeyim? El insaf.
Lan oğlum. Parayı alırken iyi. Yerken iyi. Ödemeye gelince abi ben bu parayı nasıl ödeyeyim? Ödeyeceksin lan. Paşa paşa ödeyeceksin.
Ama abi biz seninle böyle konuşmamıştık.
Senetleri ver. İmzala şunu.
Abi bu senetlerin tanesi yüz bin diyor. Benim senden aldığım para zaten yüz bin. Yüzde üç yüz faiz mi olurmuş abicim?
Oğlum o zaman bankaya gitseydin.
Ben imzalayamam bunları.
İmzalarsın.
Ödeyemem abi.
Şimdi vallahi ne diyeyim de ne söyleyeyim ben sana. İmzalarsın aslanım. Ha? Lan senin kanını emerim lan. Anladın mı? Ödeyemezmiş.
Abi.
Ah, Lan İsmet! Oo Fuat Baba. Hoş geldin.
Uzak dur.
Sen cezaevinde değil miydin abi?
Çıktım.
Kalk birader kalk. Kalk. Var mı bir şey?
Geçmiş olsun abi.
Beyler ne kadar delikanlıymışsınız. Gücünüz bu garibana mı yetiyor? Sen dışarıda bekle bizi haydi.
Nereye gidiyor? İmzalayacağı senetler var daha da bu adamın.
Ben imzalayacağım sana onun senetleri. Merak etme sen.
Abi kim bu arkadaş? Kafa açıyor ha.
Bu arkadaş Maraşlı'dır. Benim canımdır.
Eyvallah. Buyurun oturun abi. Ne ısmarlayayım size? Ne içersiniz? Buyurun abi. Buyurun buyurun.
Senin hiçbir şeyini içmeyiz İsmet.
Abi gönül koyuyorum ama. İstemeyerek kalbini mi kırdım abi? Niye böyle konuşuyorsun?
Bugün sanırsam şu iki yarım arkadaş bir bayanı rahatsız etmişler. Hem de yaşlıca bir bayan.
Kim lan bu bayan?
Hamiyet'i diyor şu otelci karıyı.
Otelci size hiç yakışıyor mu bir bayana karı demek? Hele ki hazza bir hanımefendiye.
Sen ne anlatıyorsun birader?
Seninle sonra ilgileneceğim ben.
Şşş, sakin ol.
Size vampir İsmet diyorlarmış, doğru mudur?
Yani arkadaşlar arasında öyle söylerler.
Peki bu Drakula'dır, işte vampirdir hikayesi nereden çıktı hiç merak ettiniz mi?
Yo.
Transilvanya'dan. Transilvanya nerede derseniz de Romanya'nın batısında kalıyor.
Ee?
E'si oranın toprakları kireçli. Kireçli topraklarda ceset çürümüyor. Neyse çok uzattım farkındayım. Neyse bu cesetler çürümeyince oranın halkı da bunları görüyor tabii. Bakıyor hala bıraktığımız gibi bozulmamış. E bu ölümsüzlük, vampir hikayesi hep oradan çıkıyor yani.
İyi de bizim konumuzla ne alakası var? Ben onu anlayamadım.
Bizim buralarda topraklar kireçli değil. Cesetler çürüyor yani.
Yani?
Bu kadar.
Fuat Baba, bu adam ne diyor ya?
Diyor ki, o kadını bir daha rahatsız edersen, ödeyeceğim dediği halde evine adam gönderirsen, yüksek faizle soygunculuk yaparsan, seni öldürürüm, sonra gömerim, vampir olmadığın anlaşılır, cümle aleme rezil rüsva olursun diyor. Anladın?
Bak Fuat Baba, mekanıma tanımadığım bir adamla geldin. Hatırın var eyvallah. Ama yok böyle Transilvanya, yok Komalakanya bilmem ne.
Transilvanya.
Lan başlatma şimdi Transilvanya. Mezardır, ölüdür, cesettir. Beni böyle tehdit ederse olmaz.
Ulan öküz! Bak adam seni hem tehdit etti, hem de genel kültürünü arttırdı. Daha ne istiyor?
Bak Fuat Baba, adamlarımın yanında öyle öküz falan olmuyor yalnız.
Neden? Yani öküz sevimli bir hayvan. Hani vampir gibi bizim kültürümüzde olmayan ne evdiği belirsiz bir yaratığı kendi isim edinmişsin. Öküze alınman garip.
Fuat Baba. Ben bu adamı öldürürüm ulan!
Bir daha o bayana bulaşmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam.